Midye yumuşak olduğu için arkadaşlar at, atılmaya gelmiyor yani. Olduğunuz yere salmanız lazım. Attığında parçalanıp kopuyor gidiyor. Midye böyle bir şey. Midyeleri böyle açıyorum arkadaşlar. Aynen böyle. Çok iyi. Hemen buraya salıyoruz. Bayağı derin yalnız burası. Sar sar bitmiyor ya. Bu ne ya? Hani balığı geldi. Hani hani hani. Hani değil mi ya bu? Sanki benziyor ama hani olmaya da bilirsin. Ola da bilirsin. Sakin ol. Tamam, çektik dişini. Dişini çektik. Acısız bir şekilde hallettik o işi. Delik değilsin inşallah. Sen burada yüz şimdilik. Ben seni dönüş yolunda salarım. Duruyor mu? Duruyor. Hemen aşağı salalım yine. Olmadı işte. Arkadaşlar.